Bergen filmi vizyonda yer aldığı on haftadan itibaren tüm zamanların en çok izlenen yapımları arasında sekiz sırada yerini aldı. on milyon T L'ye mal olduğu olduğu konuşulan Bergen filminin hasılatı ise dudak uçukla. bin dokuz yüz seksen dokuzda ölen şarkıcı Bergen'in hayatının filme çekileceği ve başrolde Serenay Sarıkaya'nın oynayacağı iki bin on sekizde ancak projenin başına gelmeyen kalmamıştı. Başrol sonunda Farah Zeynep Abdullah'a kalmış. Araya pandemide girince Bergen ancak dört Mart iki bin yirmi ikide seyir. Ancak bir sürpriz oldu ve film kısa sürede fenomen haline geldi. Gişe rekorları. Bergen on haftada beş buçuk milyon izleyiciye ulaşarak yüz elli dokuz milyon iki yüz seksen iki bin liralık gişe has. Böylece tüm zamanların en çok izlenen filmleri listesinde sekizinci sıraya yüksel. on milyon T L'ye mal olduğu söylenen film hem salonlara hem de yapımcıya büyük paralar kazandırdı. Ortak yapımcı olarak da adı geçen başroldeki Farah Zeynep Abdullah, filmden kırk milyon T L kazandığı iddiasını yalanlamış. Öte yandan, Bergen filminin dijital platform Disney Plus'a da yüksek bir paraya satıldığı haberleri.